Deney atölyelerinde öğrencilere e, rol model olabilecek e, şeylerden bahsetmek istiyorum. E, şöyle, ben e, genel olarak disiplinli ve biraz e, fazla hırslı bir insanım. E, başladığım projede e, genel olarak çoğu şeyin e, tıkırında e, daha iyi ilerlemesini sağlamak isterim. Çünkü <coughs> belli bir yerde aksaklık olduğunda diğer taraflara da yansıyabilir bu durum. E, belli bir yerde bir problem olduğunda bu problemin düzgün şekilde süreçlerle ilerlenme, iler- ilerletilmemesi e, farklı takımlarda çalışan arkadaşlara da yansıyabilir ve bu projenin daha kötü yönlere ilerlemesine sebep olabilir. E, bu sebeple e, genel olarak e, takımlara hem güzel bir e, mentörlük e, eğitimi vermek hem de e, disiplini sağlamak, e, hırs kazandırmak benim açımdan öğrencilere aktarabileceğim en güzel şeyler olur, en güzel tecrübe olur, e, en güzel e, karakteristik özellikler olabilir. Çünkü e, kendi geliştirdiğim projelerde de bu şekilde ilerliyorum. E, genel olarak bahsedebileceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.